رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Emma ba'd. Allah Azze ve Celle'ye hamdolsun. Değerli kardeşlerim, İslam alimleri e, oruçtan yine bahsederken orucun bir özelliğinin yine takva olduğunu bahsederek Aleyhissalatu vesselam'ın hadisini delil getiriyorlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem biliyorsunuz diyordu ki oruç kalkandır. Oruç neymiş? Oruç kalkanmış. Şimdi bazı alimler yine burada bir benzetme yapıyorlar. Diyorlar ki takva İbn Recep el-Hanbeli'nin rahmetullahu aleyhin e, aktardığı üzere kişinin korktuğuyla arasına bir engel koymasıdır. Yani kişi burada, kişinin korktuğu burada, tam bunların arasına bir engel koyması lazım. Buradaki engel ne? İbadetler. İşte buradaki ibadetlerden bir tanesi de ne? Peygamber aleyhissalatu vesselamın ifadesiyle oruç kalkandır. Bizi Allah Azze ve Celle'nin azabından koruyacağı, Allah Celle Celaluhu'nun bizi öfkesinden koruyacağı bir kalkandır e, oruç. Şimdi bir de bununla beraber bazı İslam alimleri de e, oruç kalkandır hadisi hakkında şöyle bir yorum da yapmışlar. Demişler ki oruç kalkandır. Allah'ın azabından, Allah'ın öfkesinden insanı koruduğu gibi bir de insanı düşmandan korur. Peki hangi düşmandan? Mesela insanın e, ısırıcı o nefsinden insanı korur. İnsan saldıracak, yani o nefsi saldıracak insana, insan o nefsinin her istediğini nefsine vermiyor oruç tutarak. Mesela yemek istiyor, yiyebiliyor mu? Yiyemiyor. Mesela içmek istiyor, içebiliyor mu? İçemiyor. Gıybet yapmak istiyor, gıybet yapabiliyor mu? Şuurlu, bilinçli bir adam, hikmete dayalı oruç tutmak isteyen bir adam. Hayır, bunu yapamıyor. Boş konuşmak istiyor, boş konuşabiliyor mu? Hayır, boş konuşamıyor. Oruç kalkandır. Nefsimizden gelecek olan tehlikelere karşı oruç ne yaptı? Oruç bizi korudu. Yine oruç kalkandır. Düşmana karşı bizi korur. Peki hangi düşmana karşı? Şeytana karşı bizi koruyacak. Şeytandan gelecek olan her hamleye karşı ne yapacak oruç bizi? Oruç bizi koruyacak. Düşmandan gelecek olan her hamleye karşı ne yapacak bizi? Her hamleye karşı bizi koruyacak. Dolayısıyla yani öyle bir ibadeti aslında yapıyoruz ki, şu anda öyle bir ibadeti gerçekten gerçekleştiriyoruz ki, öyle bir ibadeti Rabbimiz Celle Celaluhu bize bahşetmiş ki, o ki bizi cehennemden koruyacak, Allah'ın öfkesinden korunmaya sebep olacak, düşmanlardan korunmaya sebep olacak. O halde gerçekten bu ibadetin hakkını vererek bu ibadeti yerine getirmemiz lazım. Gerçekten Allah'tan korkmamız lazım. Allah Celle Celaluhu'ya karşı korku sahibi olmamız lazım. Bu ibadeti her zaman yakalayamıyoruz. Yani bu fazileti her zaman yakalayamıyoruz. Bugünün kıymetini bilmek lazım. Bugünün değerini bilmek lazım. Bugünün kadri kıymetini bilmek lazım. Çünkü vallahi bugünün kıymetini bilenler, Orucu hikmetiyle tutmaya çalışanlar, orucu kalkan olarak kendilerine e, e, bir azık olarak belirleyenler, vallahi onlar kurtuldular. Onlar kalkanlarıyla cennete gittiler. Onlar kalkanlarıyla cehennemden ve düşmanın saldırılarından ne yaptılar? Kendilerini muhafaza ettiler. Rabbim Celle Celaluhu inşallah bizi orucu kalkan olarak kullanan kullarından eylesin. Allah razı olsun, sabırla dinlediniz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.